Wow haritası deneyeceğiz arkadaşlar. Wow wow. Tamam mı İbo? Hazır mısın? Başlatıyorum.
Hazırım, go.
Nasıl sesim geliyor mu?
Geliyor abi, ben adam vurmayacak sandım ya.
Vuracağım vuracağım.
Ama vuracağım zaten abi.
Birinci olmamız lazım.
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma.
Vuracağım.
Hop. iki bir. Yardır. Ulan bırakın lan.
Aa, beni yumrukluyor mu?
Dur.
O Koray beni yumrukluyor.
Dur, sakin ol. Sakin ol.
Hı.
Sakin ol. Bak İbo'ya baksana, Allah'ını seversen bak. <laughs> Çekirge gibi Allah çarp. İbo yat oğlum.
Gel.
Öyle kaçmak yok bedavaya. Oğlum. Oğlum burası bizim değil mi? Oy canıma bak. Eyvah eyvah, biri gelirse öldük. Eyvah öldüm.
Bin beğeni için teşekkürler.
Allah öldüm, çok kötü. Naz nereye gittin? Kurtarsana bizi.
Anlaşıldı hocam.
Aa orası bizim değilmiş. Ben niye oraya atladım da bekledim? Hoppa hadi bakayım. Şimdi yine karşıya.
Abi buraya gelmiş.
Ya abi. M dört sprey attı ya.
Geliyor.
Naz arkanda arkanda geldi. iki iki iki.
Hani?
Gel abi gel gel peşime gel. Bak İbo'ya baksana. Allah'ım. Haşlayamadım, kaçtı.
Abi korkusu.
Yat oğlum. Yat oğlum İbo. Yat oğlum İbo.
Pusuya.
Ya M dört atıyorlar ya.
Hay anasını satayım ya. Allah.
Sadece D B S olsa ne güzel olur. Yardır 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 yardır. Yat oğlum İbo. Yat oğlum.
Görüşeceğiz. Tamam. Fokuslandım.
Oy maşallah nasıl vuruyorum.
Vurdum ben onu.
Allah. Ah be. Abi vuramadım ya. İbo kaçma İbo.
Ee, gel gel gel.
Erdem de beni yumrukluyor.
Yumruk yeme yumruk yeme.
Zaten.
Hoppa. Abi nasıl? Naz nereye gittin? Gel beraber oynayalım. Bak İbo'ya baksana. Allah'ını seversen.
Yumruk atma abi.
Sinsi sinsi. Sinsi.
Bin beğeni için teşekkürler.
Vur vur Naz. Çek abi bunu. Çek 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 çek. Kralsın. Hiç çaktırmadan beni kaldır burada.
Gel abi.
Hiç çaktırma ama.
Abim.
Gel.
Kız niye bıraktın?
Oha.
Sağında sağında. Heh, yat oğlum İbo. Yat oğlum İbo.
Onu başka biri aldı. Ben çalamadım.
Oo karşıdan tarıyorlar ya. Naz burada ikili var. Çeksene onu. Bu burada burada arkanda.
Geldiler abi, geldiler.
Aa sen bile
Aa! Çektin mi? Bravo.
çektim.
Yalnız kaç kill aldım? Seyret İbo.
Benim çek.
Abine bak. on dokuz kill. Bravo Nas. Güzel oynadın. Tebrik ederim abi.
On iki olmuş.
Böylelikle kaç kill oldu? Yalnız biz otuz kill'de birinci olduk. Biz otuz bir almışız. Ben mi yanlış hesaplıyorum? Bu da mı tesadüf? Bence değil. Bir dahaki map'e geçeceğiz abi. Şey mi? Çarpışan araba mı? Ne bu?
Çarpışan araba abi. Arabalarla aşağı düşürmeye çalıştım.
<clears throat> Ciddi olamazsın.
Vallahi o.
Onu onu satayım harbi lan. Bu kim moruk şimdi? Dur dur dur.
Dur yavaş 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 yavaş.
Yakışmıyor.
Ben şuradan bir çekileyim. Ya beni niye atmaya çalışıyorsun ki?
Tamam çekil, ben sana desteğe geleceğim, çekil. Ya Mosi abiye mi oluyor? Abi desteğe gel.
Ah be atamadım. Aha iniyordu aşağı. Aha biri indi.
<laughs> Düştü düştü düştü.
<laughs> Hangisi? Allah'ını seversen.
Dur ben arabayı değiştireceğim. Ana arabadan inelim.
Ya moruk attı aşağı beni ya. Ya bak gene bana bu arabadan mı?
Aman Mosi abi çekil, o benim.
O ne abi?
Ne oldu bana?
Ne oluyor lan?
Mosi abi. Ya.
Vefa abi.
Kimdi o Azlı?
Ananı seveyim ya. Ulan adamı aşağı dedi, atayım dedim ya.
Ha.
Allah kahretsin. Ya çok enayiyim ya.
Amin.
Amin.
Ben niye araba vermedi bana oyun?
Senin çalımına şimdi dur. Lan!
Abi bu sen misin abi?
Oğlum.
Pardon, pardon.
Lan atma. Vay köpek lan.
Benim araba bakta kaldı.
Çık abi.
Dur kardeşim dur. Dur dur. Dur oğlum. Oğlum.
Abi seni korumaya çalışıyorum.
Beni var ya. Allah baksana bana. Bana baksana bak.
<laughs> Abi dur şunu ittik. Tamam.
Düşeceğim.
Dur.
O benim abi, o benim.
Sen misin?
Dur.
Senin önündeki de benim ha.
Boğaz'daki.
Dur.
Heh tamam.
Oğlum.
Abi düşüyor.
Abi geliyorum yardıma. Dur abi bu benim, bu benim.
Tamam ittir onu aşağı ittir onu. Aşağı ittir.
Beni niye aşağı ittiriyorsun abi gene?
Oğlum şunu şunu şunu. Dur. Sen de git. Oğlum o da gidemiyor. Ben kaçayım en iyisi. Selam. <laughs> Lan bu kendi atladı daha hiçbir şey yapmadım gördünüz mü?
Benim ben baktım şey vursana bana. Mosi önündeyim bak.
Dur moruk arkamdan çok kötü geliyor lavuk. Kovalıyor beni. Bak şimdi ona bak harekete bak harekete bak şimdi bak bak.
Abi baş aşağı başlamak alıyoruz. Şuna basmanız lazım.
Hareket kestim mi bu? Ulan var ya çok fena fake atacaktım ona. Oğlum. Lan!
Adam geri geri atıyor sana.
Hop senden mi düştü?
Yapma. Hayır. Allahsız sen de düş inşallah. Ha düştü.
Hı hı. Bak ya abi beni niye araç başlatmıyor? Araç vermedi öyle düştüm ha.
Ben taktiği çözdüm. Bu arabayla herkesi aşağı atacağım ha. Arabanın burnu eğik ya.
<laughs>
Mosi o benim yanımdaki. Gel buraya.
Dur dur.
Bak bak bak.
Dur dur. Ya İbo am- dur kardeşim dur dur.
Hak etti de bu.
Dur da maçı oynayayım ya. Adamı aşağı atayım dedim ya.
Ben de sana destek yapacaktım abi.
Sen benim arkama geçme İbo. Bir bıraksalar bir şeyler hep ananı satayım.
Ne araç vermiyor?
Selamünaleyküm.
Ya bu kim ya? Ben şeyde
Gel abi gel gel bunu al bunu al.
Dur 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 çekil.
doğdum direkt.
<laughs>
Eni için teşekkürler.
Ben gene birinin altına girdim ya. İttir lan bunu, ittir ittir bunu. Ulan seni göremiyorum ki önümü.
Abi dur seni koruyacağım. Git lan.
Aa!
Abi çık sen kendin arabanı.
Allah'ım direkten döndüm. Ben kaçıyorum.
Korudum. Abi düştüysen ekranım var onu izlet istersen.
Nasıl oldu bu? Kendi kendine fır.
Ben doğar doğmaz aşağı düştüm.
Aşağı attı ya bu.
Allah Allah.
Ya var üstüm başımı yırtacağım ya şimdi. Ya ben de bug'a giriyor araba aşağı atlıyor ya.
Lan ne oldu? Uçtum.
Ulan var ya öyle bir şey yapacağım ki seyret şimdi bak.
Bekle, celladın geliyor, bekle.
Ha bak görürsün.
Bak kim yaptı onu?
Korktum lan.
Abi benim araba hep alta, altlara giriyor ya. Dur lan. Tamam siz geri gidin beyler, ben ileri gideyim. Hadi beyler Allah'a emanet olun. Oo, bana çok kötü vuruyorlar. Bana vuruyorlar. Yapma.
Koruyorum abi ben seni.
Adamsın lan.
Da bana çok fena giriyorlar şu an.
Dur. İbo'ya bak geri geri gidiyor ya. Allah'ım.
O atla, o atla.
Ah İbo'yu çevirdim. İbo'yu çevirdim.
Şurada.
<laughs>
Benim abi gidiyor.
Aa biri aşağı atladı lan. Ne derdi var acaba?
Gönderdim abi, iki tane araba gönderdim.
Çekil. Seni Allahsız seni. <laughs> Ulan oğlum nasıl düşmedin?
Bana da bakıyor ha.
Oğlum geri geri geliyor ha bu. Görüşürüz kardeşim. <laughs> Ne dedim ama size çözdüm demedim mi? Seyret.
Abi yandan gireceğim bunlara, yandan.
Dur dur dur. Onu ben şimdi ne yapacağımı biliyorum onu dur.
Aman abi dur.
Oğlum dur bize bana vurma dur. Sen sıkıştır onu o taraftan sıkıştır. Kapat oradan kapat. Kapat onu. Heh, kapat. Önünü kapat önünü.
Dur dur sen bak. Allah!
<laughs> Ulan sana bakarken ben de düşüyordum. Aa! Ah! Sıkıştır. Oğlum ne biçim kaçıyor bu yılan gibi.
Lan geri geçiyor ya.
Dur. Dur dur. Ulan vay anasını.
Adam usta şoför abi.
Tüm beğeni için
<laughs>
Ya şimdi ben ne
teşekkürler.
Lan <laughs> ne?
yapacağım? Nereye kardeşim?
Tamam bu sefer kaçamam.
Aa çevirdim çevirdim. Oğlum baksana aşağı.
Ne adammış be.
Sen tersten git tersten.
Aha vallahi attım.
Oğlum çok eğlenceliydi lan.
Dur bu pozisyon dur. Bir dakika yayındayız.
Ee,
<laughs> Dur dur. Atıyorum aşağı. Allah Allah. Ne oluyor bu arabalar? <laughs> Abi öyle bir şey olabilir mi ya?
hangisin abi sen?
Beyler çok fena geliyorlar. Yapmayın.
Abi.
Yapmayın. Hayır.
Oğlum bu araba çok kötü ya. Bu arabayı niye verdi?
Eyvah çok kötü kumpasa geldik.
Gel abi ben gel çekiyorum seni çekiyorum. O benim çekiyorum.
Çek çek beni çek çek. <laughs> Çek çek.
Bunu
Dubai yok. Sen bir dakika lan. Seni ben şimdi ata atayım da aşağıya. Aferin lan anafor. Vur onu oğlum. Bin üstüne bin.
O ben değilim abi şu an.
Abi turu, turu, turuncu benim.
Lan.
Atma.
Allah.
Abi seni koruyorum sen beni atıyorsun ya.
Çocuk. Ulan sigaradan gitti be. Oğlum ben ne bileyim vurayım da indireyim onu aşağı dedim. Sen üstüne çıktın adamın ya. Bu kim?
Abi beni attı.
<laughs> Oğlum ben arkadan bir kişi bir kişidir dedim ittireyim dedim ya. Ulan püh ne üzüldüm görüyor musun?
Vay amına oğlum çok üzüldüm lan.
Ulan püh be. Bu kim bu? Bak taktik ananın ananın. <laughs> Kardeşim görüşürüz. Sakın. Seni nasıl indirsem acaba ya? Kim bu? Geliyorum.
Ben Kemal geliyorum.
Hazır mısın? Allah!
<laughs> Efekt yapıyor evde. <laughs>
Hadi görüşürüz.
Herhalde.
Nasılım?
Kaşar Uazlı benim.
Şş, oğlum öyle deme. Ha kaşar şey. <laughs> Peynir desene oğlum.
Kaşar diye geçiyor ya.
Ay ay. Bu kim oğlum yanına şey koşuyor.
Aman abi o benim.
Oğlum. Ya biz hep altı üstü bir girmek zorunda mıyız birbirimize? Oy maşallah. Ay maşallah.
Abi bak yine beni
O, o ne ya abi?
Oğlum seni mi attım?
attı be.
Püh be. Ulan. Anafor. Niye söylemiyorsun abim benim diye?
Abi şerefsiz sen oynayacağım.
Abi arkandaki benim he.
Tamam peşime gel. Gelme. Gelmeyin. Oh.
Kurtardım abi.
Eyvallah kral. Sen ne yapıyorsun?
Abi o. Allah.
Gördünüz mü nasıl düştü? Bak fake attım ona. Hadi görüşürüz beyler. <gasps> Sakın.
Hadi sen de görüşürüz abi. Hayır hayır.
Oo! İşte, işte gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Ha, hazin sonu gördünüz mü? Hainliğin peşine düşenin.
Allah böyle iki tokatta yerle bir ediyor işte. Ya.
Ha, tıraş yapmayacaksın abine yani. Görüşürüz görüşürüz.
Ah be abi.
Bin beğeni için teşekkür.
Toros benim abi. Toros benim.
Çekil oğlum.
Hadi görüşürüz oğlum.
Düştüm ya.
Abi gene aynısı oldu bana ya. Adamların arasından çıkıyorum, arabayı aşağı atıyor ya. Ama çok güzelmiş, ben çok beğendim.